Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizin için çok yararlı olacağını düşündüğüm üç ücretsiz video montaj programını tanıtacağım. Bu arada kanalımda her hafta üç yeni içerik paylaşıyorum. Sizin için yararlı olacağını düşündüğüm oyun videosu nasıl çekilir, telifsiz YouTube müzikleri başta olmak üzere birçok videom var. Kanalımı ziyaret edip abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler. Öncelikle ilk programımız V C D C Video Editor programı. Pro olarak istiyor musunuz diyor. Şu an için gerek yok. Biz ona geçtik. Blank Project'e tıklıyoruz. Sonra burada Project bir yazıyor video ismi. Onu değiştirmemize gerek yok. O kalabilir. Buraya geldik. Videomuzu nasıl oluşturmak istiyoruz? bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel, yani Full H D olarak oluşturmak istiyorum ben. Ona tıkladım. Burada otuz F P S, altmış F P S ve diğer seçenekler var. Ben kaliteli olmasını istiyorum. altmış F P S'e tıkladım. Finish dedim. Daha sonra ana ekran geldi. Burada bir tane video seçtim. Buraya sürükledim. Buraya geldi. Daha sonra şarkı da eklemek istiyorum videonun arkasına. Bunu da çektim. Bir alt sekmeye ekledim. Şunları düzgün görebilmek için biraz büyüttüm. Siz de bu şekilde büyütebilirsiniz şuradan. Sonra bu sesi biraz eşitlemeye çalışıyorum videomla. Daha sonra eşitleyeceğim ben zaten. Şimdi geçelim diğer ayarlarına. Ee, videomuzun arkasına efekt veriyoruz. Önce onu göstereyim size. Şuradan videonuzun üzerine tıkladınız. Editöre tıkladınız. Burada bir sürü efekt var. Mesela bunu seçtik. Ben göstereyim size. Başlatalım hemen. Evet, efekt gördüğünüz gibi gayet güzel. Şarkımız da arkadan çalıyor. Onda da bir sorun yok. Bir sıkıntı yok. Şimdi durdurdum burayı. Daha sonra e, size gösterebileceğim ikinci şey video kesme, video birleştirme. Şuraya getirdik. Mesela şuradan kesmek istiyorum ben videomu. Buraya aldım. Daha sonra yukarıda jilet var. Şu jilete tıkladım. Aşağıya geldim. Videom iki parçaya ayrıldı. Şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Şurada mavi bir çizgi var. Bak bu tarafta yok. Sonra buraya tıkladım. Burada kenarlarında mavi şeritler var. Yani videom ikiye ayrılmış durumda şu anda. Ee, daha sonra videonun başından ya da sonundan kesmek istiyorsunuz mesela. Onu da göstereyim. Buraya getirdim ikinci videomun ortasına. Şuraya tıkladım. Burada trim start, yani başından ve sonundan olmak üzere iki seçenek var.
Buna tıkladık mesela. Buradan sonrasını kesti. Bu da çok kolay gördüğünüz gibi. Herhangi bir yerinden itibaren kesebilirsiniz. Daha sonra size neyi gösterelim? Ee, video hızını gösterelim. Speed ayarları. Slow motion video ayarlayacaksınız ya da daha hızlı çekmek istiyorsunuz. Onu göstereyim. Şu videomuzun üzerine tıkladık. İkinci videodayız. Alt tarafa doğru yanda ekran var. Ayarlar ekranı. Alt tarafa doğru geldik. Burada speed ayarları var arkadaşlar. Speed ayarları. Şimdi speed şuraya tıkladık. yüz gördüğünüz gibi. Mesela slow motion video çekeceksiniz. Bunu ne yapabilirsiniz? elli yapabilirsiniz. Hatta kırk yapalım biz. kırk yaptık. Videoyu oynatalım tekrar. Gördüğünüz gibi gayet yavaş bir şekilde oynuyor. Tam tersini yapalım. Videomuzu hızlandırmak istiyorsunuz mesela. Buraya geldik. Yine speed'i bulalım hemen. kırktaydı. Biz bunu iki yüz otuz yapalım. iki yüz otuz yaptık. Şuraya geldik. Başlattık. Gördüğünüz gibi video hızlı bir şekilde devam ediyor. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi ilk videomuza gelelim. İlk videomuza. Ee, videonun sonuna geçiş efekti ekleyeceğiz. Onu da göstereyim size. Videonun üzerine tıkladık. Video efekte geldik. Şurada transition'a geldik. Ee, push'a tıkladık. Videonun sonuna eklenmesi diyor. Evet dedik. Sonuna ekleyelim. Diğer videoya geçerken. Sonra şunu büyütebilirsiniz biraz daha. Biraz daha yavaş olması için efektin şuraya getirdik. Buraya çektim. Videomun sonunda nasıl görünüyor bir görelim. Evet, gördüğünüz gibi. Burada bir sürü efekt var. Onları da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde. Arkadaşlar ikinci programımız OpenShot Video Editor olarak geçiyor. Bu programda da kesme, birleştirme, geçiş efekti, ses efekti, müzik ekleme özelliklerinin tamamı mevcut ve ücretsiz olarak kullanılabiliyor. E, arayüzde gayet basit gördüğünüz gibi. Bildiğiniz üzere çok fazla video montaj programı var. Fakat programların çoğu ücretli şekilde temin edilebiliyor. E, ücretleri de bazen çok fazla olabiliyor. Bu durum insanları ücretsiz programlara yönlendiriyor. Ben de size bu videoda ücretsiz program montajlarını göstereceğim. Öncelikle e, şuradan yeni proje olarak seçmeniz gerekiyor. Biz de yeni proje açtığımız için biz herhangi bir işlem yapmayacağız. Yine şuradan bir video alıyoruz. İlk katmana sürüklüyoruz. Bunu aldık, yukarıya çektik. Şu şekilde görmeniz daha iyi olsun diye kısaltıyorum hemen.
Daha sonra geçiş efektlerimiz var burada. Gördüğünüz gibi şuradan. Zaten program Türkçe olduğu için çok da kullanışlı bu yüzden. Geçiş efektlerine tıkladım. Şöyle aşağı doğru ineyim, sizlere de göstereyim. Onlarca belki yüzlerce geçiş efekti var. Yani diğer programlara göre de bence çok kaliteli. Bilginiz olsun. Buradan herhangi bir geçiş efektini seçelim. Ne olsun? Şu olsun. Bunu alıp bu şekilde buraya taşıyoruz. Daha sonra şöyle bunu küçültelim. İkinci bir video ekleyelim buraya hemen. İkinci videomuzu da ekledik. Şu şekilde yine yakınlaştırıyorum. Videomuzu kısaltıyorum. Videolarımızı şu şekilde birleştiriyoruz. Arasına bu geçiş efektimizi şöyle koyuyoruz. Şimdi bakalım hemen nasıl oldu. Şuradan başlayalım. Gelelim.
Kanka burada.
Evet, gayet kaliteli efektler de var burada.
Burada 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 burada.
Bunların hepsini tek tek kullanabilirsiniz. Oyun oynuyorsanız, vlog çekiyorsanız, hangi size göre ise bunları kullanabilirsiniz. Programın e, ikinci sevdiğim yönü şurada görüyorsunuz, mavi çubuklar oluşturuyor küçük küçük. En son nerede kaldıysanız onu gösteriyor. Mesela buraya çektim, burada kaldığımı gösteriyor bana. Bu da e, beni cezbeden bir tarafı programının. Şimdi e, geçelim diğer kısmına, kesme kısmı. Burada yine bir makasımız var gördüğünüz gibi. Burada kesim diğer programlardan farklı. Bu makasa tıkladık. Buraya gördüğünüz gibi çubuk getiriyor bizim önümüze. Bu çubuğu nereye koyarsak, yani nereye tıklarsak oradan anında videomuzu kesiyor. Şuraya bastım. Gördüğünüz gibi videoyu hemen ayırdı. Tekrar bastım. İkinci videoya gelelim mesela. Buraya bastım. Yine ayırdı. Gördüğünüz gibi şuradan hemen makası kapatabiliyorsunuz. Videolarımızı kesti, kırptı. Bu işlem birleştirme, kesme işlemlerinizi bu şekilde kolayca yapabilirsiniz. Ayrıca burada gördüğünüz gibi altta katmanları var. İz beş, iz dört, iz üç diye gidiyor. Buraya alt katmana e, müzik de ekleyebilirsiniz. Şöyle bir telifsiz müziğimiz var. Telifsiz müzik videolarında da bahsetmiştim bundan. Mesela bu şekilde müziğinizi kısaltabiliyorsunuz. Kolay bir şekilde çubukla videonuzu aynı boyuta getirebiliyorsunuz. Müziği de ekliyorsunuz bir alt katmana. Bu şekilde hem müzik hem efekt hem kırpma, tüm programda her şey mevcut, hem de ücretsiz. Ayrıca bunun pro sürümü de yok bildiğim kadarıyla. Direkt bu şekilde kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi geldik son programımıza. Son programımızda Shotcut. E, Shotcut da Türkçe bir program. Arayüzü Türkçe. Ama diğerlerine göre sanki biraz daha karışık gibi geldi bana. Şimdi öncelikle proje adı istiyor bizden. Proje adımızı girelim hemen. Ee, Ramazan demiştik diğerine. Buna Ramazan Çift N ile yapalım. Video kipi. Şimdi video kipi burada otomatik demiş ama e, biz bunu değiştirelim. E, bin seksen Full H D otuz F P S yapalım. E, başlangıç diyelim. Tamam, başlangıcımız yaptı. Şimdi burada gördüğünüz gibi hiçbir ekran gelmedi. Aşağı katman gelmedi. Videolarımızı buraya almıştık biz. Videomuzu ve sesimizi. Şu şekilde ekrana sürüklüyoruz. Daha sonra buradan aşağı sürüklüyoruz. Katmanı bu şekilde oluşturuyor. Bilginiz olsun. Bu yönden biraz daha farklı diğerlerine göre. O yüzden en başta da söylemiştim zaten. Şimdi e, şurada ses var. Ses ekleyeceğimiz bir yer de yok. E, ben şöyle buldum. Burada iz operasyonları ses izi ekle var. Bunu açıyorsunuz. Sonra e, şu sesimiz var. Sesimizi yine önce ana ekrana atıyorsunuz. Daha sonra buraya atıyorsunuz. Bu şekilde başlattığınızda gördüğünüz gibi hem video hem ses bu şekilde entegre olmuş durumda. Şu aşağıdaki çubuğumuzdan sesimizi de ayarlayabiliriz. Şuradan yine e, şu şekilde tıklayarak geriye doğru geriye doğru çekebiliriz. Bilginiz olsun videomuzda eşitlemek için. Şimdi geldik video kesme, kırpma, bölme aşamasına. Şurada bir çubuğumuz var gördüğünüz gibi. Burada da kesme, kırpma farklı. Ee, bu çubuğu buraya koyduk. Mesela buradan keseceğiz. Sonra buna tıkladık. Buna tıkladık. Daha sonra tekrar tıklıyoruz. Bakın videoyu ayırdı. Bu şekilde buradan kesti. Yani şuradan yapıyoruz işlemi. Çubuğun olduğu yerden kendi otomatik kesiyor zaten. Arkadaşlar bugün size üç en iyi ücretsiz video montaj programını anlattım. Ana hatlarıyla detaylarına fazla girmeden, vaktinizi fazla almadan gösterdim. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.